Öğrencileri taşırken, personelleri taşırken itfaiyenin orayı dolaşmamız gerekiyordu. 15-20 dakika, yarım saat bizi geriye atıyordu. Buradan giderken de yarım saat geriye atıyordu. Buradan mesela aşağıya Dolmabahçe'ye inmemiz maç olduğu günler 1 saat sürüyordu. Şimdi 3 dakikada iniyoruz. 30 saniyede bile geçtiğimiz oluyor yarım saatlik yolu.
Okula gelirken de bir 10 dakika bir zaman kazandım.
Beşiktaş'ı dolanmak zorunda kalıyorduk. Meydana çıkmak zorunda kalıyorduk. En azından başka trafiğine girmediğimiz için bir 10 dakika zaman kazanıyoruz durağımıza gelirken. Çok mükemmel oldu, kolaylaştı, rahatladık.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz trafiğe açıldığı için.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.